Osmancık'ta kurbanlık yüklü tırın kırmızı ışıkta bekleyen tıra çarpması sonucu 2 kişi yaralandı. Gümüşhane'den Kocaeli'ye kurbanlık götüren İslam Acar'ın kullandığı tır, D100 Karayolu Osmancık Asya Kavşağı'ndaki kırmızı ışıkta bekleyen Celalettin Sezer yönetimindeki tıra çarptı. İhbar üzerine kaza yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Tır sürücüleri kazayı yara almadan atlatırken kurbanlık yüklü tırda yolcu olarak bulunan ve isimleri henüz öğrenilemeyen 2 kişi yaralandı. Yaralılar olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından ambulansla Osmancık Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.
Olmayan buradan ayrılsın.